Arkadaşlar merhaba. Bugün cilt temizliği yapacağız sizinle. Kullanacağım maske bu aloe veralı maske. Kore markası. Maske de şöyle söylüyor. Önce yüzünüzü yıkayın. Daha sonra tonikle temizleyin. Öyle maskeyi kullanın diye. Şimdi ben yüzümü InFace'in bu yüz temizleme cihazıyla temizliyorum. Neutrogena'nın jelini kullanıyorum. Şimdi bununla yüzümü temizleyeceğim biraz sonra. Sonra tonikle Garnier'ın gül suyu toniğiyle yüzümü sileceğim. Daha sonra maskeyi süreceğiz. Arkadaşlar bu tonik gerçekten yani benim çok hoşuma gidiyor. 3 yıldır falan hep aynı toniği arıyorum. Yani bu da şöyle oldu. Hani hep bir yerlerde görüyordum yüzünüzü tonikleyin falan filan. Sonra ben bunu gratis'te gördüm. Aldım bir kez. Sonra çok hoşuma gitti. Hatta ben bunu sürdüğümde herkes diyor ki senin cildin ne kadar parlak falan diyorlar. Aslında hiç <laughs> alakası yok. Mesela şu an hiç parlak değil. Sadece yüzümü yıkadım sabah uyanınca. Yani mesela yüzümü temizliyorum ya gündüz ben uyandıktan sonra. Sonra bu toniği sürüyorum. Yani saatlerce cildim böyle parlak bebeksi oluyor ve gül suyu olduğu için güzel kokuyor. Yani bu iyi hissettiriyor. İşte toniği yapacağım. Sonra bu maskeyi deneyeceğiz sizinle. Bakalım nasıl olacak. Şimdi saçımı topluyorum. Sonra yüzümü yıkamaya gidiyorum. Arkadaşlar şimdi cildimi temizledim. Güzelce bir yıkadım. Bu söylediğim toniği süreceğim şimdi yüzüme. Yani yüzümü temizledikten sonra aynaya baktığımda bayağı fark ediliyor da. Kamerada öyle mi bilmiyorum. Bunu çok seviyorum ben. Bir de mesela eğer cildiniz yağlıysa bunu eşitliyor bence tonik. Mesela benim T bölgem yağlı. Daha kuru yapıyor T bölgemi. Alıyor yani o yağı.
Arkadaşlar şu an tonik bitti. Toniğimi de sürdüm. Şimdi maskeye geçeceğiz. Çok iyi hissediyorum. Ya şimdi benim yüzümde izler var arkadaşlar. Çünkü neden? Ben aşırı aşırı sivilcelerimle oynuyorum. Yani mesela yakın arkadaşlarımda bile görsem yani asla duramam yani onu sıkmadan. O yüzden böyle çok sıktığım için leke kalıyor. Bu lekeler geçiyor aslında kendi kendine ama yine de hani sizin de bir şeyler yapmanız lazım bence. Mesela bu tonik rengini açtığını düşünüyorum ben. Hani böyle bir şey var mı bilmiyorum ama zaten her akşam mesela yüzümü yıkıyorum, tonik sürüyorum, nemlendirici sürüyorum. Bunlar da onun tabii geçmesine yardımcı oluyordur. Yani önce diyor ki pakette böyle iyice elinizle oynayın. İçindeki çünkü hani karışım maskeyi iyice işlesin diye. Şimdi bakalım. Bismillah. Benim bu maskeleri yüzüme tam olarak yerleştirememe gibi bir sorunum var. İnşallah bunu yapmam yine. Şöyle biraz sürebiliriz bence. Ya bunu <laughs> yapamazsam üzüleceğim şimdi. Geçen gün bir göz maskesi aldım. Ve onu beceremedim. Arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Ay. Allah'ım ne olur yanlış bir şey yapmayayım ya. Ay, heh. Tamam. Ay çok güzel. Şurada da ne bu? Panda mı? Koala mı ne? Tersi düzü neresi acaba? Neyse ben bunu yüzüme geçiriyorum. Ay çok iyi. Mükemmel kokuyor. Peki ilk videoda bunu yapmam. <laughs> Ay çok iyi.
Keşke burnumun üstüne de gelseydi ya. Çünkü burnumuz zaten sorunlu bölgemiz. Ay çok tatlı. Ama mükemmel kokuyor yani şu an. Daha önce böyle kokan bir maske hiç kullanmadım. Şöyle iyice yerleştirelim. Arkadaşlar 15 dakika kalacak yüzümde. Ben bunu Watsons'tan aldım. Böyle boynuma da süreyim kalanını. Arkadaşlar ben bir yerde şey duymuştum. Mesela nemlendirici falan sürüyoruz ya gece yatarken yüzümüze. Ya da maske yaparken. Ne sürüyorsak boynumuza da sürmemiz gerekiyormuş. Çünkü hani bir insanın yaşlandığı şu kaz ayaklarından ve boynundan daha çok belli olurmuş. O yüzden ne sürürseniz boynunuza da sürün. Hani boynunuzu da nemlendirin diyorlar sürekli. Yani bunu görmüştüm. Siz de eğer gece yatarken sürekli kullanıyorsanız nemlendirici, boynunuza da sürün. Ben yapmaya çalışıyorum duştan sonra falan. Şimdi bu yüzümde 15 dakika bekleyecek. Sonra çıkaracağım. Yani yüzümde şu an bir serinleme mi desem, bir his olmaya başladı. Neyse ben böyle daha fazla konuşmayayım bence. Ama çok tatlı bir maskeymiş. Kokusu da çok güzel. Neyse şimdi 15 dakika sonra çıkaracağım maskeyi. Arkadaşlar şimdi 15 dakika doldu. Ben size hani az önce dedim ya buruna gelmiyor falan. Arkadaşlar buruna geliyormuş ve o katlanmış, ben onu görememişim. Yani benim maskelerle bir sorunum var zaten, söylemiştim. Şimdi hiç çıkarmak istemiyorum bunu. Biraz daha kalmasını istiyorum ama belki bir yan etki falan olur. O yüzden çıkaracağım. Yeni bir ben. <laughs> Ay. Şimdi arkadaşlar yüzü yıkayın falan demiyor yani. Bu yüzünde kalan bu jeli yüzüne yedir iyice masaj yaparak diyor. Ben de öyle yapacağım. Daha sonra emilecek sanırım bu yüzümde.
Böyle biraz bekleyeceğim yani. Neyse, şimdi ellerimi yıkamam lazım. Arkadaşlar, yani ben bu YouTube'a girme olayını daha sonra anlatacağım size. Ama şimdi bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Yani maskeyle ilgili yorumlarımı da size anlatacağım bu videoda yine. Yani daha sonra kullandıktan sonra yüzümde bir değişim oldu mu, iyi ya da kötü, onlardan bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Görüşürüz.